Evet muhterem arkadaşlar, biz bugün İbn Sina'nın El-İşarat ve Tenbihat adlı kitabındaki söz konusu ettiği imkan teorisini irdelemeye çalışacağız. Bugün de bunu halledebilirsek ve bu kavranırsa bir dahaki hafta dersimizde Molla Sadra'nın vücudun asaleti teorisini irdeleyip ikisinin arasındaki farklara bakmaya çalışacağız. Birinci dosyayı açalım Osman abi.
Her varlık sırf kendi zatı itibariyle ve başkasına iltifat edilmeksizin nazara alındığında ya kendi zatında ona varlık zorunludur ya da zorunlu değildir. Eğer varlık onun için zorunlu ise o kendi zatı itibariyle hak olup vacibül vücut olan, varlığı kendi zatından zorunlu olan varlıktır. O aynı zamanda kendisi gibi olmayan diğer varlıkları da var edip koruyandır.
Evet, tek başına varlığa bakacağız. Şimdi bu cümlenin anlaşılması için tek başına varlığa bakacağız dediğimiz zaman mahiyetin dışlanmış olması zarureti var. Masa kendisine verilen isim itibariyle varlığın aldığı isim değildir. Mahiyetin aldığı isimdir. Masa, bilgisayar, insan, hayvan, dağ, taş. Bunlar varlığın nüfuz ettiği mahiyetin isimleridir. Varlığın isimleri değillerdir. Varlığa tek başına baktığınız zaman o ya zorunlu olacaktır ya da zorunlu olmayacaktır. Varlığın iki türü vardır dolayısıyla. Ya zorunludur ya zorunlu değildir. Eğer zorunluluğu ona tahmil edersek, o varlığı irdelediğimiz zaman zorunluluğu ona tahmil edersek o ne olur? Oradaki birinci kategorideki vacibül vücut veyahut da vacip bizatihi olur. Varlığı kendinden zorunlu olan vacip bizatihi olunca kendi dışındaki bütün varlıkların da neyi olur? Sebebi olur. Halık'ı olur. Dolayısıyla varlık eğer zorunluysa o Hak Teâlâ'nın kendisidir. Zaten burası giriş cümlemizdir. İkinci dosyada inşallah yavaş yavaş açmaya çalışacağız.
Eğer o varlık kendi zatı itibariyle vacip olmazsa, onun var olduğunu farz ettiğimize göre onun kendi zatı itibariyle mümteni, var olması zatı itibariyle imkansız olan olması düşünülemez. Aksine onun zatına var eden nedenin olmaması şartı gibi bir şart ilave edilirse A. Mümteni bil gayr olur.
veya ona var eden nedenin varlığının şartı gibi bir şart ilave edilirse B. Vacip bil gayr olur. Eğer ona ne var eden nedenin varlığı ne de yokluğu gibi bir şart ilave edilmezse onun için sadece üçüncü bir durum kalır. O da imkan halidir.
İmkandır. Evet. Yani biz varlığı mütalaa ettiğimiz zaman eğer zorunluysa zaten adını koyduk vacip bil gayr. Yok eğer ona varlığın nüfuz etme ihtimali yoksa o kategoriye göre söyleyin ne olur o? Mümteni bizatihi olur. Yok eğer bir şeyden varlığı çekersek mümteni bil gayr olur. Geriye bir ihtimal daha kaldı. Ne var ve ne de yok. İkisini de ona uyarlayamıyorsak o imkan aşamasında kalır. İmkan aşamasını ben kendi şeyimle az önce ne dedim? Potansiyel anlamda vardır o. Ama o yoktur. Yani onun varlık aşamasına çıkabilmesi için mutlaka kendi zatı itibariyle varlığı zorunlu olan varlığın ona nüfuz etmesi lazım. İmkan metodu budur. İmkan olgusunu, mümkün olgusunu dolayısıyla ben o şemada şeyin arasına koydurdum. Vacip bil gayr ile mümteni bil gayrin arasında bir yerdedir. Şimdi varlığın bu kategorinin dışında bir izahı yoktur. Bunları dolayısıyla irdelediğimiz zaman tahayyül ettiğimiz bir şey ya zatı itibariyle vardır, ya zatı itibariyle yoktur, ya da kendisine varlık nüfuz ettiği zaman var olmuş veya kendisinden varlık nüfuzunu çektiği zaman yok olmuş olacaktır. Üçüncü şeyi okuyalım abi.
Kendi zatı itibariyle mümkün olan her şey kendi zatı itibariyle var olamaz. Zira onun için mümkün olması itibariyle varlığı yokluğundan daha evla, tercihli değildir. Bu durumda eğer bir taraf varlık veya yokluk onun için evla olmuşsa bu onun kendi zatı dışından başka bir şeyin ona ilave edilmesi veya ilave edilmemesinden dolayıdır.
Evet, az önce de izah ettiğimiz gibi şimdi mümkün zatı itibariyle mümkün bizatihidir. Mümkün bil gayri olması imkanı hiçbir zaman için yoktur. O zatı itibariyle mümkündür. Varlık gelirse varlık aşamasına çıkar, varlık gelmezse varlık aşamasına çıkamaz.
O halde her mümkünül vücut olan her şeyin varlığı kendi dışından kaynaklanmaktadır.
Kendi dışından kaynaklanacaktır. O yüzden de zaten varlık aşamasına çıktığı zaman vacip bil gayr dedik. Çünkü kendi dışından ona bir nüfuz gelmiş, o nüfuzla beraber var olmuştur.
Bu arada eğer varlığı birbirine bağlı olan nedenler silsilesi bir doğrultuda sonsuza kadar uzayıp giderse, bu silsilede bulunan bütün fertler kendi zatları itibariyle mümkün olduklarından onlardan oluşan topluluk da mümkün olup ancak o topluluk dışında olan biri aracılığıyla vacip olabilir.
Şimdi varlık alemine baktığımız zaman sonsuza kadar diyelim ki şey uzandı gitti. Nedenler. Bir şey bir şeye neden oldu. Ona neden olan bir şey vardı. Bunu sonsuza kadar götürmemiz mümkün değil. Neden mümkün değil? Madem ki bizim müşahede ettiğimiz bütün varlıklar vacip bil gayr idi. Kendi dışından varlık almışlardı. O kendi dışından varlık aldığı yere kadar gidip dayanmak zorundadır. Şimdi bugün beşer aklı, yani bir ayet-i kerime var, onu felsefenin bu noktasına da uyarlayacak olursak belki uygun düşer gibi geliyor bana. Kella bel tuhibbunel acile. Hayır hayır, siz peşin olanı seviyorsunuz. Ve tezerunel ahire. Ahireti ise terk ediyorsunuz. Şimdi bu insan mantık yürütmede de öyle. Zahmet etmek istemiyor. Tembellik gösteriyor. Önünde gözlemleyebildiği, önünde cevaplayabildiği şeyin gerçekliğine hükmediyor. Bunun ötesine gidemiyor. Etrafımızı kuşatan bir varlık alemi var. Ve biz iki kere iki dört eder anlamında gördük ki hiçbir şey sebepsiz ne hareket edebilir, ne var olabilir. Mümkün değil böyle bir şey. Öyleyse her şeyin bir sebebi vardır. Her şeyin bir sebebi vardır derken biz yakın sebepleri görüyoruz. Geriye doğru bir, iki, üç sebebe kadar gidiyoruz. Dördüncü, beşinci, altıncı sebebe zihin tembellik gösteriyor ve gitmiyor. Bazen de bu yakın sebeplerden öteye gitmemeyi kendi tembelliğimizden değil de oradan öteye gitmesinin imkanı yok diye ilmin zarureti olarak bir teori geliştirmeye çalışıyoruz ki materyalistlerin işte düştüğü illet de burasıdır. Ya doğrudur, evrende her şey bir sebebe mebni olarak var. Fakat bu sebepler nereye kadar gidebilir? Mesela insan bir tür adı, bir cins adı. İnsan mümkünül vücut mudur? Yani vacip bil gayr midir? Evet, vacip bil gayrdir. Cins itibariyle vacip bil gayr niye dedik biz buna? Çünkü birer birer insana baktık, varlığını bir başka yerden aldı bu. O bir zamanlar yoktu, var oldu. Şimdi insan tümelinin, insan bütününün bireyleri, cüzleri, parçaları mümkünül vücut olunca O mümkünül vücuttan oluşan bütün de mümkünül vücuttur. İnsan olgusu da mümkünül vücuttur. Cins adı itibariyle de mümkünül vücuttur. Dolayısıyla bu mümkünül vücut cins ya kendi dışında bir sebebe dayanmak zorundadır ya da kendi içerisinde bir devinime hükmedeceğiz. Kendi içerisinde bir devinime nasıl hükmedeceksiniz? A şahsı mümkünül vücut, B şahsı mümkünül vücut, C şahsı mümkünül vücut. Bunların hangisi bir başkasına sebep olabilir? Şimdi dediğim gibi zihin tembel. A şahsına bakıyor, diyor ki falan şahıstan doğdu. Falan şahıs buna sebep olsun. Falan dişi, falan erkek ona sebep. Ona kim sebep? Gidiyorsunuz ta Adem Aleyhisselam'a dayanıyorsunuz. Şimdi Adem Aleyhisselam burada ilk sebep midir? Yoksa belirleyici sebep midir? Gerçek sebep midir? Tali sebep midir? İbn Sina'nın şu anki okuduğumuz ve biraz sonra okuyacağımız paragrafını anlayabilmemiz için size bir ödev veriyorum. Nedenlerin çeşitleri var. Sebeplerin çeşitleri var. Bu sebeplerin çeşitlerinin iyi anlaşılması lazım. Geçen seneki dersimizde biz birazcık işaret ettik. Yakın nedenler, tabii nedenler, mutlak nedenler. Şimdi tabii nedendir Adem Aleyhisselam ama mutlak neden değildir. Çünkü Adem Aleyhisselam'ın kendisi de vacip bil gayrdir. Ona da varlık hariçten geldi. Öyleyse biz bunu ta şeye kadar götürüp dayandırmak zorundayız. Vacip bizatihe dayandırmak zorundayız. Beşer aklının nerede evrildiğini anlamak açısından İbn Sina'nın bu cümleleri manidardır. Yani beşer yakın illetleri, hazırlayıcı illetleri, yakın sebepleri, hazırlayıcı sebepleri, hazırlayıcı sebep açısından örnek olarak geçen sene dersimizde şey vermiştik hatırlarsak, bahçıvanla bahçesi, değil mi? Şimdi doğrudur. Yani bahçıvan tohumu toprağa atıyor, ona su veriyor, falan ediyor, filan ediyor. Onun varoluşunda bahçıvanın bir sebepliliği var. Ama bahçıvan yegane sebep olabilir mi?
Hayır.
Toprağın olmadığını düşünün. Hele ki tohumun kendisinin olmadığını düşünün. Güneşin olmadığını düşünün. Suyun, havanın olmadığını düşünün. E, bahçıvanın kendisinin de hareket edebilirliğinin, kendisinin varlığının olmadığını düşünün. Dolayısıyla burada bahçıvana biz hazırlayıcı sebep adını vermiştik. Şimdi bu hazırlayıcı sebebi, yakın sebebi ve mutlak sebebi kavrayamayınca insan, daha doğrusu materyalistler Bu yakın ve hazırlayıcı illetler içerisinde döndü dolaştılar. İbn Sina şu anki cümlelerde oraları irdelemeye çalışıyor.
Fertlerinin tamamı mümkün olan bir topluluğun kendisi de mümkün olup kendi fertleri dışında kalan bir nedeni gerektirir.
Kendi dışında kalan bir neden gerektir.
Zira A. Ya o topluluk bir nedeni gerektirmez, bu durumda bu topluluğun kendi zatında vacip olup mümkün olmaması gerekir. Bu nasıl olabilir?
Böyle bir şey mümkün mü? Mesela insan topluluğuna diyelim ki hariçten bir sebep yoktur. Kendi kendisine var. İnsan kendisi şeydi. Mümkünül vücuttu. İnsan derken burada cins adından söz ediyoruz. Yani bütünsel yapıdan söz ediyoruz. A'nın, B'nin, C'nin, D'nin toplamından oluşan isimden söz ediyoruz. E bu nereden oluşmuştu? A, B, C, Ahmet, Mehmet, Osman, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma'dan oluşmuştu. E Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin neydi? Mümkünül vücuttu. E mümkünül vücudun toplamı da ne olacak mümkünül vücut? Öyleyse mutlaka dış etken olması lazım.
Oysa bir topluluk ancak kendi fertleriyle vacip olabilir, onun fertlerinin tamamı ise mümkünül vücuttur. B. Ya onu var eden neden fertlerinin tamamının birliktelik halidir. Bu da doğru değildir. Çünkü bu takdirde o topluluğun kendisini kendisinin malulü, müsebbibi olması gerekecektir. Yani kendisi mümkünül vücut olduğu halde kendi kendisini var etmesi gerekecektir. Zira onun fertlerinin tamamı mümkünül vücut olduğunu farz ettiğimiz o topluluktan, tümelden başka bir şey değildir.
Buradan da izahını yapmış olduk az evvel, değil mi?
C. Ya da o topluluğun nedeninin fertlerinden bazılarının olduğunu söyleyeceğiz. Bu da doğru değildir. Çünkü fertlerinin bazıları bu işe diğerlerinden daha evla değildir.
Diyelim ki insan topluluğun içerisinden bazıları insan olgusunun varlığına sebeptir, diğer bazısı da müsebbeptir. Böyle bir şey olabilir mi? E bu da olmayacağına göre geriye bir tane ihtimal kalıyor.
Zira her bir ferdin kendisi malul müsebep olduğundan onun sebebi bu işe ondan daha evladır. D. Ya da bu topluluk kendi dışından bir nedeni gerektirecektir. Zaten geri kalan tek bir alternatif de budur.
Bundan başka alternatifimiz de yok. İlla dışarıdan bir etken gerekiyor. Ve bu etkenin de mutlaka kendisinin zatı itibariyle var olması zarureti söz konusudur. Eğer o da bir imkana muhtaç ise bu mantık onu da aşıp illaki gidip zatı itibariyle var olan bir yere dayanmak zorundadır.
Bunlar aklın olmazsa olmaz hükümleridir. O yüzden biz derslere girerken tasdik ve tasarım bölümünü işlemiştik. Zihnin ulaştığı şeylerdir bunlar. Aklın ulaştığı bilgilerdir bunlar. Mesela bunu madde aleminde, laboratuvarda inceleyemezsiniz. Elde edemezsiniz. Örnek olarak da şeyi vermiştik işte. yüz derecede su kaynar. Şimdi madde alemde su vardır, yüz dereceye çıkan ısı vardır ve kaynama olgusu vardır. Ama bunu zihinde su yüz derecede kaynar biçiminde bilgiye dönüştüren şey bir, akıldır. İkincisi, bu akıl şu açıdan bir nimettir. Eğer akıl onu bilgiye çevirmeseydi her yeni karşılaştığımızda suyun yüz derecede kaynadığını deneyerek görecektik. Ben de deneyerek görecektim, sen de deneyerek görecektin. Çünkü bilgiye ulaşmamıştı. Akıl bu konuda bir bilgi geliştirmemişti. Akıl bir bilgi geliştirmediği sürece olgu madde aleme hapsolur ve kalırdı. Oysa akıl bu yargıya ulaşınca artık Osman gidip bunu deneme ihtiyacı duymuyor. Hasan gidip bunu deneme ihtiyacı duymuyor. Ve bilginin kemali için de aklın bu üssü, aklın bu yapısı bir veli nimettir. Materyalistler bu manada maddenin içerisine çakılıp kalmışlardır. O zihnin öngörülerinin bilimsel gerçekliğine kanaat getirmedikleri için madde aleme çakılıp kaldılar ve onun ötesine gidemediler. Ben yaklaşık bin dokuz yüz seksenli yıllarda materyalistlerle tartışıyordum. Demişlerdi ki nihayet bizim gidip dayanabildiğimiz yer Big Bang teorisidir. E ne olacak peki Big Bang'dan o tarafa? Bilim onu da yarın öbür gün bulacak dediler. seksenden kaç yıl geçmiş? otuz iki yıl geçmiş. Bugün hala Big Bang diyorlar. E öyle inanıyorum ki kaç yıl geçerse geçsin Big Bang diyecekler. Bunun ötesine yok diyemeyecekler.
Bir şey
E yazık günah olmayacak. Bak bu otuz iki yıl içerisinde kaç tane insan öldü gitti.
O halde bütün fertleri mümkün olan bir topluluk kendi dışında olan bir nedeni gerektirir ve o neden ilk olarak o topluluğun fertlerine ve fertleri aracılığıyla da o topluluğun kendisine neden olur. Aksi takdirde, yani ilk önce bireyleri var etmezse bundan bireylerin ona bir ihtiyacı olmadığı ortaya çıkar. Her bir topluluk da fertlerden meydana geldiğine göre bu o topluluğun da ona bir ihtiyacı olmadığı ve kendiliğinden meydana geldiği sonucunu doğurur. Bu ise muhaldir. Yani imkansızdır. Bir şey bir topluluğun fertlerinden bir kısmına neden olur ve diğer kısmına neden olmayabilir. Ancak bu durumda o şey o topluluğun mutlak nedeni sayılmaz.
Mesela Allah-u Teala ayet-i kerimede diyor ki biz canlıları sudan yarattık. Su evrende canlılara neden olsun.
Biz buradan yola çıkarak suyun bütün varlığın nedeni olduğuna hükmedebilir miyiz? Canlılara neden oldu. E taşın nedeni neydi? Gökyüzünün, yıldızların, dağların nedeni neydi? Yani bir şeyin bir şeye neden olmasını kabul etsek bile bu bütünsel anlamda nedir? Nedenin, asıl nedeni kendisi değildir. Su canlıya sebeptir. Kaldı ki suyun kendisi de mümkünül vücuttur. O da illaki gidecek, vacib-ül vücuda dayanacak. Ama vacib-ül vücuda gitmeden evvel bir irdeleme yapıyor. Bunlardan biri bir kısmına neden oldu. E tamam, bir su canlıya neden olsun. E cansızın nedeni ne olacak? Fezanın nedeni ne olacak? Güneşin nedeni ne olacak? Gene bir açmaz ve çıkmaz vardır.
Yani bütün bireyleri müsebbep olan bir topluluk farz edilirse, o topluluğu var eden nedenin o bireylerin dışında olması ve onları teker teker yaratması gerekir. Eğer bireylerin bir kısmını yaratır ve geri kalan bölümünü de ya ayrı bir neden tarafından ya da daha önce var edilen bireyler tarafından oluşturulursa, bu o nedenin topluluğunun mutlak nedeni olmadığını gösterir.
Evet, insanlık olgusunu, insanların teker teker bireylerinin illetini aradık. Gittik Adem Aleyhisselam'ı bulduk. Adem Aleyhisselam insan cinsinin nedeni oldu. Ama Adem Aleyhisselam kendisi de şeydi, mümkünün vücuttu. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam burada hazırlayıcı neden veya yakın neden olabilme keyfiyetine haizdir. Mutlak neden olma keyfiyetine haiz değildir. Bunu diğer bütün varlığa uyarlayabilirsiniz. İşte hayvanların bir cinsini ele alın. Mutlaka onun bir ilki vardır. İlki yaratılmıştır. Öteki cinsin bir ilki yaratılmıştır. Gidip o ilke kadar ulaşabilirsiniz. O ilk kendisinden sonrasına yakın illet olarak kabul edilebilir. Ama bütün bir varlığı söz konusu ettiğimiz zaman, yani Adem Aleyhisselam insana neden olsun ama insan dışında bir yığın varlık var. Öyleyse bütün bir varlığın eğer biz illetini arıyorsak, bütün bir varlığa sebep olabilecek keyfiyete haiz bir sebebe zihnimiz bizi götürmek zorundadır. Zihin durmuyor. Oraya gidene kadar durmuyor. Onun için olsa gerek Musa Kazım Aleyhisselam akıl için peygamber diyor. Yani o peygamber mutlaka beni şeye götürecek. Kendisine elçilik görevini veren asıl sahibine götürecek beni.
Bütün bireyleri müsebbep olan topluluğun meydana gelebilmesi için iki yol düşünülebilir. A. Bütünün dışında olan bir neden o bireylerin tamamını teker teker meydana getirir. B. Bütün bireylerin dışında olan bir neden o topluluğun bireylerinin bazılarını meydana getirir, diğer bazılarını da ya da topluluğun dışında kalan ikinci bir neden ya da önceden dış neden aracılığıyla meydana getirilen bireyler tarafından meydana getirilir.
Her iki takdirde de bütün bireyleri müsebbep olan, mümkün olan bir topluluğun var olabilmesi için müsebbep olmayan, mümkün olmayan bir dış nedene, yani kendi zatında vacip olan bir nedene ihtiyacı olduğu sabit olur. Fakat şu var ki ikinci olasılıkta o dış sebep o topluluğun mutlak nedeni sayılmaz.
Yani Adem Aleyhisselam'a kadar gittik ama Adem Aleyhisselam mutlak sebep olamaz dedik. Orayı tekrar irdelemiş oldu. Orayı anlamış oldu.
Demek ki illet olan sebepler ve müsebbep olan maluller zincirinden oluşan bir topluluğun içerisinde kendisi malul yani müsebbep olmayan bir illet vardır. Zorunlu olarak o illet o silsilenin ortasında değil başında olmalıdır. Zira ortasında olursa onun kendisi de malul yani müsebbep olur. Oysa onun malul ve müsebbep olmaması gerekir.
Burada bu cümleyle tekrar şeye bir gönderme yaptı. Devir mümkün değildir. Devrin batıllığına tekrar işaret etmiş oldu. Yani bu nedenler zinciri içerisinde mutlaka bir ilk neden olması gerekir. Bu ilk neden ise bu nedenlerin ortasında değil, başında olması gerekir. Eğer ortasında olursa kendisi de mümkünün vücutluk haysiyetine düşer. Mümkünün vücudun ise bir başka şeye sebep teşkil etmesi mümkün değildir.
Sonuç, ister mütenahi olsun ister gayri mütenahi birbirine bağlı illet, sebep ve maluller yani müsebbep zincirinde kendi malul olmayan bir fert bulunmazsa o zincir kendi fertleri dışında kalıp onların başında olan bir illeti gerektirir. Ve eğer onun fertleri arasında kendi malul olmayan bir fert bulunursa zorunlu olarak o fert o zincirin başında olur. O halde her bir varlık zinciri zorunlu olarak kendi zatı itibariyle vacib-ül vücut olan bir yaratıcıya dayanmaktadır.
Bir yaratıcıya dayanmak zorundadır. Hulasayı kelam. Aslında bugünkü ders bu kadar.